bin dokuz yüz kırk bir yılında Nazi askerleri Doğu Avrupa'daki bir köyü bastı. Köylüleri topladılar ve bir adamı öne çıkardılar. Subay bağırdı: "Kendi mezarını kaz." Adam küreye baktı ve soğukkanlı bir şekilde "Mezarımı kazmayacağım ama belki sen kazmalısın," dedi. Naziler şaşkına döndü. Adamın korkusuzluğu köylülerin cesaretini artırdı. İçlerinden biri subayın silahını atladı. Ardından diğer köylüler de karşılık verdi. Kaçmayı başaran birkaç kişi yakınlardaki direnişçilere haber verdi. Saatler içinde silahlı direniş başladı. Küçük bir köyün cesareti Nazilerin planlarını bozdu. O gün sadece bir adam değil, bir halk da ayağa kalktı. Köylüler cesaretlerini toplayarak evlerini savunmak için bir araya geldiler. Silahları olmayanlar bile cesurca savaşa katıldılar. Her bir köylü, yaşamlarını koruma ve özgürlük mücadelesi verme kararı aldılar. Direniş, sadece bir grup insanın isyanı değil, tüm bir halkın ayaklanması haline geldi. Kimse geri adım atmadı, herkes savaşmaya kararlıydı. Her bir çarpışma, köylülerin özbenliklerine olan inancını artırıyordu. Bir an bile pes etmediler, mücadeleleri umut ve cesaretle doluydu.